Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda çok değişik bir şey yapacağız. Şu anda C S G O'dayız ve C S G O'dan kendisinin hiçbir haberi yok. Oyun hakkında hiçbir şey bilmiyor diyebilirim. Ve dün beraber biraz oyun girdik. Silahların neden bu kadar fazla sektiği hakkında çok fazla şikayet etti. Benim de aklıma şöyle bir fikir geldi. Kendisiyle bir versus bir map'ine gireceğim. İlk başlarda çok kötü oynayacağım. Ondan sonra hile açacağım. Ama hile açtığımı anlayabileceğini sanmıyorum. Çünkü oyun hakkında pek bir bilgisi yok. Bak buradan geliyorsun. Tam burada bunny yapıp çıkıyorsun. Bak çıktım. Gördün mü?
Allah Allah. Ben niye yapamıyorum lan? Al, bak bir daha yapıyorum.
Ama eğer anlarsa, bana hile açtığımı söylerse ve bunu kanıtlayabilirse ona beş yüz lira vereceğim. A W P map'i mi istersin yoksa bir tane daha map vardı böyle Aim Redline, onu mu istersin?
Fark etmez ya. Action'da oynarız.
Tamam, A W P ile başlayalım o zaman.
Ka eğleniyor musun beni vururken?
<laughs> sen, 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 sen eğlenmiyor musun?
Ya da sürekli headshot diyorum oğlum kafama.
Oh. Vay. Hadi çık bakayım düşündüğüm yerden. Ah! Vuramadım. Hadi. Ya öyle yani bir kere olur onlar, anladın mı? Neredesin? Hop gördüm. Hop. Nasıl vurdun ya?
Vurdum mu ben seni?
Bilmem. Of, ısındım ya şimdi.
Vuramamışım ya.
Isındım ısındım. Hadi.
Bak ne yapacağım şimdi.
Ne yapacaksın?
Hazır.
Hazırım. Neredeyim ben?
Zıplayarak headshot denedim.
Acaba nereden geliyorsun? Allah Allah.
Eğimek var değil mi lan? Şerefsiz.
Eğmek ne alaka oğlum? Önümdeydin, önümde vurdum sana.
İşte eğimek diyorum, wall hack.
Hayır.
Bekle bak.
Hayır. Ben oyun başından beri oradan bekliyorum yani. Ne alaka eğmek falan?
Wallhack'ten bahsediyorum değil mi?
Yo, wallhack de yok. Oğlum wallhack niye açayım ya? Hesabım o kadar şey.
Bekle bir.
Leveli yüksek, o kadar şey var. Ban yerim. Ya wall olsa vururdum.
Bilerek ölüyor.
Bilerek ölmüyorum.
Bilerek bilerek <laughs> ölüyor şerefsiz.
Hayır, bilerek ölmüyorum. Gel şeye geçelim, öbür map'e geçelim. Aim Redline'e geçelim.
Olur.
Bu A W P olduğunu biliyor muydun buradaki kutuda? Söylemiş miydim onu sana?
Biliyorum biliyorum, söylemiştin söylemiştin.
Öyle ha.
Ne oldu?
Ya boş yapma şimdi. Abi nereye gittin?
Bir yere gitmedim.
Nereye ışınlandı?
Işınlanmadım hiçbir yere. Dönüyorum. Lan buradayım.
Nasıl oradasın lan?
Işınlanmadım. Ya hayır hayır.
Işınlandın lan.
Hayır ya ben dönüyorum.
Yemin ederim ışınlandın ya.
Yemin ederim. Hayır ışınlanmadım.
Oğlum ışınlandın.
Hayır ışınlanmadım. Bazen ping oluyor.
Oğlum bu sefer lan dört pingim var.
Ben buradaydık ya, sen beni kovalıyordun. Şöyle yaptım. Burada hemen buradan kayboldum.
Oğlum bu nasıl bir zıplayış lan? Şöyle kaçıp nasıl böyle gidiyorsun direkt?
Şöyle yaptım. Gittim hemen. O sende farklı gözükmüş olabilir kanka, bilmiyorum. Bir de server bende ya, benim pingim hiç yok. Tamam baştan başlatalım.
Ben başka bir şey demiyorum.
Baştan baştan baştan. Ah! Aa yine başladık. Yine başladık saklambaca. Oğlum gelsene buraya ya.
Ya
Öyle uzaktan adil olmuyor hiç.
tam karşım geldim.
Gel.
Burada yine ben trolleniyorum. Trolleniyorum yine.
Bir şey trollenmiyorsun, dönüyorum. Ah ah.
Ya oğlum öl işte ya. Aha gördüm seni şerefsiz.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Şerefsiz.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım.
<laughs> Konteynerin içindesin oğlum.
Buradayım lan.
Oğlum konteynerin içindeydin az önce. Gördüm.
O konteynere girilmiyor yani. Beni orada görme imkanı yok. Ama bir şey var. Girilen bir yer var. Gel. Gel. Bak buradan geliyorsun. Tam burada bunny yapıp çıkıyorsun. Bak çıktım.
Bana yapamıyorum ki ben.
Şey de yapabilirsin aslında bunny siz. Buraya gel. Burada tam zıplarken, hani buraya kafan tam çarparken cama sık. Silahla sık. Orada bug oluyor, girebiliyorsun. Hayır hayır öyle değil. Koşarak gel. Tam zıpladığında gireceksin.
Okey.
Dur göstereyim istersen sana.
Tamam göster.
Bak burada bu, bu taraftan yapacağım ben. Gireceğim içeriye şimdi. Gördün mü?
Allah Allah. Ben niye yapamıyorum lan? Al, bak bir daha yapıyorum.
İzle. Hop hop. Bıçakla doluyor. Bak girdim. Tam vurduğum anda sokuyor beni içeri.
Oğlum bak geliyorum. Hop. Olmuyor. Ben mi beceremiyorum oğlum?
Bak bekle. Bu camda deneyelim. Belki o camda... Bak şimdi bu taraftan yapacağım. Ben iki taraftan da yapabiliyorum. Böyle böyle. Ne oldu lan? Daha demin ne oldu?
Bilmiyorum.
Oyunum dondu yine.
Şu an şimdi bir şey...
O, o cama gitme. O camda oyunum donuyor. Bak bu cam daha iyi. Bak şimdi. Glock, A K, bıçak fark etmez. Buradan zıplayarak geçebiliyoruz. İki tane var. Bir bunny yaparak buradan hemen şurada bunny ile geçebiliyorsun. Ve şu an bunny yapmadığım için geçemedim. Ya da zıplarken vurursan buraya geçebiliyorsun. Bak şimdi iyi izle.
Lan bak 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 zıplıyorum geçmiyor. Hadi geç izliyorum.
Kanka sende bir hata var bak. Bak bana bak.
Gördün mü? Vurduğum an içeri alıyor beni. Çok yakınındayım. Çok yakınındayım. Ben seni görüyorum hatta şu an.
Sen benim nerede olduğumu nereden biliyorsun?
Çünkü seni görüyorum şu anda.
Nereden görüyorsun? Oğlum sen beni görüyorsun.
Arka...
Ben bir dakika.
Arkandayım çünkü.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hayır.
Heh.
Yani o kadar kısa süre içerisinde arkama geçmenin imkan yok.
Yan tarafta sen şu konteynere bakarken arkadan bunny yaptım. Gel bak buradan. Camlarım buradan. Yaptım.
Tamam.
Burada geldim böyle vurdum geçtim buradan. Sonra buraya geldim. Buradan vurup buradan geçtim.
Ee, başlarım böyle işe ya.
E istersen kullanmayayım oradaki geçişleri. Sen yapamıyorsun ya.
Oğlum ben niye yapamıyorum buradan? <laughs> Girdin yine konteynere değil mi lan?
Hayır girmedim hiçbir yere ya. Konteynere girilmiyor bu oyunda. O camdan geçiliyor sadece.
Peki kardeşim bana şunu açıklar mısın? Ya Allah'ın kitabını seversen buradan burada olmadan nasıl sıkıyorsun buraya?
<laughs> Kanka bir bakar mısın nerede olduğuma?
<laughs> Neredesin?
Buradayım. Niye sıkamayayım oraya?
Buradan buraya böyle sıkıyorsun bak, böyle sıkıyorsun. Oradan gelmiyor böyle.
Hayır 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 hiçbir şey yapmadım.
Buradan geliyor.
Hiçbir şey yapmadım bak. Geç oraya geç oraya.
Aa, buradan geliyorsun.
Hayır oradan gelmiyor geç oraya. Sen abi oyunu cidden bilmiyorsun.
Tamam.
Geç oraya geç oraya şuraya. Benim olduğum ben buradan sıktım.
Tamam buradayım.
Ben buradan sıktım. Al.
At, a- ateş et. Hayır, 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 hayır.
Tamam söylüyorum söylüyorum gel. Öldürme söyleyecektim ne yaptığımı. Ben buradan geliyorum tamam mı her round gel. Buraya geliyorum. Hatta sen beni buralarda görüyorsun değil mi?
Evet.
Tam bak tam şu çizgiyi görüyor musun? Şunun giriş şu böyle bir tane keskin bir çizgisi var.
Evet, evet.
Ortası. Oraya gelip eğiliyorum. O sırada sen buralarda oluyorsun. Buralarda dolaşıyorsun. Tam böyle aşağıya bakıyorsun. Tam tam aşağıya bakarken zıplıyorum geçiyor içine. Sonra da diğer taraftan atıyor beni geri. Bak. Aradan sıkışıp atıyor beni. Diğer tarafa ışınlanmış oluyorum. O sırada o yüzden sen görmüyorsun.
Ben yine yapamıyorum.
Hatta bak eğil aşağıya ben senin üstüne çıkayım. Bak senin üstüne çıkacağım. Çıktım ya. Zıpla şimdi. Aa beni soktu.
Ben niye giremedim lan?
Hatta hatta beni havaya attı baksana.
Yok kanka olmuyor.
Aşağıya bakıyorum. Ne yapıyorsun arkamda?
Şşş.
Öğreneceksin kanka ya. Bu, bu şeyleri zaten, bu taktikleri herkes biliyor.
Dust iki'de falan böyle bug'lar var mı?
Var, geçelim istiyorsan Dust ikiye. Bak görüyor musun beni? Çatıdayım.
Gördüm. O ne lan öyle?
Buraya çıkıp buraya çıkabilir misin sen normalde?
Hayır.
Burada nasıl yapılıyor biliyor musun? Buraya geliyorsun. Atıyor böyle havaya. Ama bak bu sefer yapamadım, buradan attı beni. Bu noktadan sonra çok fazla dalga geçtiğimi anladım ve her dediğime de inandığı için kendimi çok kötü hissettim. Bu yüzden de hile olduğumu anlaması için etrafta uçmaya başladım.
Bence sunucu sen kurdun diye böyle ama neyse.
Valla. Yo, ne alaka ya?
Aynen değil mi? Ne alaka? Ne alaka kanka değil mi?
Evet, ne alaka vermiş?
Aynen aynen. <laughs> Aynen ne alaka yani.
Evet.
Şerefsiz bir, beni kandırıyor bir de ya.
Neredesin? Gelsene artık ya.
Lan kafamdan uçarak geçtin az önce. Nerede olduğumu biliyorsun.
Ama ben hala aynı yerdeyim.
Uçarken gördüm. Uçarken gördüm seni şurada.
Tamam, ne yaptım? Söyle.
Böyle uçarak geçtin şuradan. Uçarak geçtin oğlum şuraya şöyle uçarak. Şuranın içine girdin sonra geri çıktın.
Tamam. Ne, ne yaptım yani?
Uçtun uçtun daha ne yapacaksın?
Ya ne yaptım ya? Nasıl yaptım onu?
Bilmiyorum. Tek açtın işte.
Evet, tek açtım. İtiraf ediyorum. Hile açtım. Şimdi ben tüm oyunu videoya çektim. Bu bir saattir falan oynuyoruz ya seninle. üç map değiştik.
Niye?
Hepsini videoya çektim.
Neden lan? Niye oğlum? Niye video çektin?
Çünkü bir... Bak videodaydım. Hatta seninle Discord'da bir ara tuvalete gidiyorum dedim ya. Orada videonun girişini yaptım. Orada dedim ki eğer hile olduğumu anlarsa hile açacağım dedim. Dur bir dönme, başım döndü ya. <laughs> Hile olduğumu anlarsa dedim hile açacağım. beş yüz lira vereceğim dedim, tamam mı? Sen biraz...
beş yüz lira. Ciddi misin?
Evet bak ama sen çok zor anladın. Yani bir saattir uğraşıyorum. Hile yapıyorum, neler yapıyorum, böyle uçuyorum, buraların içine falan giriyorum. Ben de en son bu anladım. Orada zaten sana dedim ya ne, ne yapıyorum ne yapıyorum ne yapıyorum dedin, sen en son dedin hile yaptın diye. O yüzden beş yüz lirayı kazandın.
Evet.
Biraz zor kazandın. Belki de benim zorlamamla kazandın ama beş yüz lirayı kazandın.
İyisin ya.
Kaçma kaçma, nereye kaçıyorsun ya? İyi, vermiyorum. İyi tamam, istemiyorsan vermiyorum.
Kardeşim <laughs> gel buraya gel gel.
<laughs>
Kardeşim istediğim bir kulaklık vardı. Onu direkt kargolasan olur mu?
Kanka onlarla hiç uğraşmayalım. Çünkü biliyorsun virüs mürüs. Ben sana direkt bana I B A N at, tamam mı?
İşte
WhatsApp'tan I B A N'ını at. beş yüz lira atacağım direkt.
öyle mi? Tamam kanka atıyorum birazdan. Ama bu şeyi yaptığım için kusura bakma şimdi.
Neye?
Bu beni kandırdığın için de.